Merhaba. Levent Ağaoğlu'yla ilk tanıştığım zaman kendisini bir şarlatan, üçkağıtçı gibi görüyordum. Bir arkadaşımın ısrarıyla buraya geldim. Levent Bey'le tanışmaya geldim. Normalde ilk geldiğim zaman seans alma niyetim yoktu. Çünkü ben de bu enerjilerle uğraşanlardan biriyim. Ve uğraşırken bir şeyler gördüm ki artık bu piyasa o kadar çok şarlatanla dolmuş ki Levent Bey de aynı böyle bu tarzda biri olarak görüyordum ilk geldiğim zaman. Kendisiyle ilk seans almaya niyetlendiğim zaman ha dedim deneyelim beyefendiyi. Belki dedik hani dediği gibi biridir. Hani inanmasam da girdim seansa. Seansa girdikten sonra bir şeylerin değişik olduğunu gördüm. Ama ben yine de ikinci ve üçüncü seansı almadan inanma formuna girmedim. Kendisine söyledim. Ben dedim üçüncü seans alıp üstümdeki tıpta bulunamayan bir sıkıntı var bende. Bunu giderirsen sana eyvallah der ve gerçekten sana inanırım dedim. Kendisi de bana aynen söylediği gibi sen yeter ki gel dedi kardeşim. Geldikten sonra bakacağız. Ha, kendisi de şunu da söyledi. Benim hastalığım tıpta bilinemediği için deneyeceğiz ve göreceğiz dedi. Başkaları gibi hemen çözerim, yaparım, ederim demedi. Umut da vermedi. Ha, umut vermediği gibi paramı da çarçur etmedi benim. Kendisine bu paramı çarçur etmediği için teşekkür ediyorum öncelikle. Ve e, beni tanıyan tanır. Ben enerji piyasasında tanınanlardan biriyimdir. Farklı biriyimdir ama Levent Hoca daha farklıymış. Üçüncü seansta bunu tamamen gördüm. Üçüncü seanstan sonra da yirmi günlük bir boşluk verdim. Acaba bir günlük, iki günlük gelip geçici başka arkadaşların yaptığı gibi gelip geçici bir şey mi yaptığı denemek için on beş yirmi günlük çeşitli bahaneleri bularak arayı uzattım ben. Uzattığım zaman da iyi oldu ve geldim. Şu an bedenimde tarif edemediğim bu hasar, ağrı ve sızılarından eser yok. Ha, biraz da bilincim farklı açıldı mı? Açıldı. Kendisine ne kadar bunu söylemesem de farklı deneyimler yaşıyorum. Ve bunları yaşattığı için de teşekkür ediyorum kendisine. Ve en büyük teşekkürüm de insanları aldatmadığı için. Çok teşekkür ediyorum kendisine ve kendisini seviyoruz.